Mudanya Mütarekesi defalarca hep söylediğimiz gibi e, Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesinin e, çok önemli bir temel taşıdır. E, savaş alanlarında kazanılan zaferin e, tescillendiği ve kağıt üzerine döküldüğü bir yerdir. E, barışı diplomasiyle kazandığımız bir yerdir. Mudanya Mütarekesi'ni nasıl anlatsam gerçekten bilemiyorum ben. Biraz da bazen kendimi kaybediyorum. Aslına bakarsanız Kurtuluş Savaşı'nı biraz evvel söylediğim gibi fiili olarak sonlandıran, misak-ı milli sınırlarını tescil ettiren, e, Trakya'da bir tek mermi dahi atmadan bütün Trakya'yı geri aldığımız e, çok önemli bir e, diplomasi zaferidir. Masa başında gücümüzü hissettirdiğimiz, artık çok gencecik bir Türkiye Cumhuriyeti'nin daha hatta Cumhuriyet olmadan e, ama ayak seslerinin gümbür gümbür geldiği bir yerdir Mudanya Mütarekesi. Maalesef e, sebeplerini bilemediğimiz bir şekilde önemi yıllar içinde biraz e, ne diyelim unutulmuş bir e, olaydır, tarihi bir olaydır. E, çok daha az etkisi olan, tarihimizde, Cumhuriyet tarihinde çok daha az etkisi olan, hatta hiç e, bir artı değer getirmemiş günleri bile çok e, görkemli şekilde kutlarken bir şekilde yüz yıl içerisinde Mudanya Mütarekesi e, çok kenarda e, bırakılmış. Biz ise buna ilk geldiğimiz günden beri arkadaşlarımla ben e, itiraz ediyoruz ve bura Mudanya Mütarekesi'nin on bir Ekim'in bütün Türkiye'de takvimlere yazıldığı, tüm kanaat önderlerinin, tüm liderlerin, siyasi veya sosyal bütün liderlerin hepsinin takvimine koyduğu ve on bir Ekim'i Mudanya'da geçireceği bir gün olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu sene e, tarih, e, kültürel, sanatla dolu e, çok güzel bir program hazırladık. Gerçekten dolu dolu. dokuz gün boyunca üç Ekim'den on bir Ekim'e kadar e, her gün farklı bir etkinlikle bunu kutlayacağız, anacağız. E, neden dokuz gün diye sorarsanız, e, biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi ikide üç Ekim günü görüşmeler başladı. Mudanya Mütareke görüşmeleri başladı. Ve on bir Ekim'e kadar sürdü. dokuz günlük gerçekten çok zorlu görüşmelerdi bunlar. Bu, şu anda bizim için bunu söylemek çok kolay. Dile kolay derler ya, gerçekten dilimize çok kolay geliyor. Ama o günün şartlarına gittiğinizde Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmışsınız. Yurdunuzun tamamı işgal edilmiş ve siz buradan müthiş bir milli mücadele sonunda çıkmışsınız. E, düşmanı Yurttan göndermişsiniz. Şimdi artık bunu tescillemeniz gerekiyor. Her ne kadar siz savaşı kazanmış da olsanız e, savaş alanlarında yine de bunu bir kağıda dökmek, bunu e, dünyadaki e, güçlü ülkelere, devletlere kabul ettirmek kolay bir iş değil. Burada tabii diplomasi, çok önemli bir diplomasi süreci yürütülmüştü. E, İsmet İnönü başkanlığındaki heyet, Mustafa Kemal Atatürk'ün de Ankara'dan büyük desteğiyle, onlara duyduğu güvenle, onlar da burada masa başına dimdik bir şekilde yumruklarını vurarak bütün şartlarımızı çatır çatır kabul ettirdiler. Dolayısıyla biz de bu, bu süreci aynen o günlerde olduğu gibi tekrarlamak istiyoruz. Bugün canlandırmak istiyoruz. Mütareke imza törenini canlandırmak istiyoruz. O günkü kıyafetlerle burada bir geçit töreni yapmak istiyoruz. Bu dokuz günlük sürenin içinde diplomasi atölyeleri e, yapacağız. Burada gençlerle e, birlikte etkinlikler yapacağız. dokuz günün sonunda bizim üç yıldır düzenlediğimiz, bu yıl üçüncüsünü vereceğimiz bildiğiniz gibi bir Barış Yolu ödülümüz var. Mudanya Mütarekesi Barış Yolu Ödülü. Çok da değerli seçkin bir jürisi vardır bunun. Hepiniz tanıyorsunuz onları. Bu sene Barış Yolu Ödülünü de Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Başkanı Ayşe Yüksel'e e, takdim edeceğiz. Bu da bizim için çok değerli. Bu yıl anma e, gününde gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'ne çok önemli katkılarda bulunmuş Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin başkanına e, bunu vermek e, bizim için gurur ve onur e, verici olacak. Aynı zamanda da geçen yıl bu ödüle layık gördüğümüz e, Türkiye Kadın Milli Voleybol takımına da e, geçen sene çeşitli sebeplerle ödülleri verilememiş olan Kadın Milli Voleybol takımına da programımıza aldık. E, bu sene geçen sene veremediğimiz ödüllerini vermek istiyoruz. E, bugün de tabii çok özel de bir konuğumuz olacak bu konukların yanında. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel de bu bizim Mudanya Mütareke e, yıl dönümlerinin Türkiye'nin konusu haline getirebilme çabamıza destek olmak için o da bizimle birlikte burada olacak. Daha evvel birçoğunuz hatırlarsınız, sözünü vermişti bunun. E, o da gelecek buraya. Gerçekten de bugünün bütün herkesin Mudanya'da olduğu, coşkuyla kutladığı bir gün olması lazım. E, tarihçilere göre aslına bakarsanız fiili olarak hani biz Kurtuluş Savaşı'nın sonu diyoruz ama aslına bakarsanız birçok tarihçi bugünü, Mudanya Mütarekesi'nin imzalandığı on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki gününü fiili olarak resmen Birinci Dünya Savaşı'nda sonuçlandığı gün olarak e, nitelendiriyorlar. Çünkü aslına bakarsanız Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on sekizde bitmiş gibi gözükmekle birlikte Birinci Dünya Savaşı'nın etkileri, sonuçları bizim ülkemiz açısından bir işgalle birlikte, e, buna karşı bir direnişle birlikte hala devam eden bir süreçti. Dolayısıyla on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki aslında Birinci Dünya Savaşı'nın da bittiği gündür. E, bu denli önemli bir E, Ateşkes Anlaşması'nın, bir mütarekenin dünyada imzalandığı bir tek ilçe vardır. O da Mudanya'dır. Bunun haricinde benzeri bütün anlaşmalar şehirlerde imzalanmıştır. Bu, bu açıdan da dünyada bir eşi benzeri olmayan bir anlaşmadır Mudanya Mütarekesi. Hala tektir. E, dolayısıyla bu yönden de çok önemlidir. Sadece Mudanya'da yaşayan değil, ülkenin her yanındaki e, halkımızı da buraya davet ediyoruz. Bizim Mudanya'mıza da, özellikle de Mütareke Evi Müzesi'ne de, Mudanya Mütareke Meydanı'na da ve dolayısıyla bütün, bütün Mudanya'nın da bu anlamda Türkiye'nin her yanından ziyaretçilerin geldiği bir yer olması gerekir. Biz bu çabayı, bu e, etkinlikleri bunun için düzenliyoruz. Bunu her yıl çok güçlü bir şekilde dile getireceğiz. Artık Türkiye'de herkes bilecek ki on bir Ekim Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı, mütarekenin yapıldığı yerdir Mudanya. Ve buraya bir gidelim, görelim ne olmuş, nasıl olmuş, e, bunu yaşamak isteyeceklerdir. E, o yüzden herkesin burada e, bizle birlikte bunu kutlamaya geleceğini düşünüyorum e, bu sene. Son gün, e, etkinliklerin son gününde bu ödüllerimizin haricinde dünya çapında e, çok önemli bir sanatçımız var, Kerem Görsev. Hepiniz yakından tanırsınız. Kerem Görsev ve aslında bakarsanız onunla beraber e, yanında gelecek Bursa'mızın yetiştirdiği gene dünya çapında çok önemli bir müzisyen olan Ferit Odman burada mütareke akşamında, yıl dönümü akşamında bir konser verecekler. Oraya da hepinizi bekliyoruz. E, mütarekenin barış ve kardeşlik mesajını o gece tüm Türkiye'ye hep birlikte vereceğimizi umuyorum. Ee, sizler de buraya geldiğinizde, bütün herkes, halkımız da buraya gelip de bizle beraber bu kutlamalara katıldığında aslında hem tarihe tanıklık etmiş olacağız, hem de barışın ve uzlaşının kenti olan Mudanya'yı bir kez daha herkese hatırlatacağız.